Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok basit, çok da lezzetli bir tarif vermek istedim. Akşam yemeği yapacağım arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi bolca kuru soğanım var. Kuru soğandan oluşan bir yemek tarifi vereceğim. Burada da 2-3 tane biberim var. Biber olsa da olur, olmasa da olur. Ben sadece renk vermesi amacıyla biberi kullanacağım içerisine. Yemeğin tek malzemesi kuru soğan arkadaşlar. Kuru soğanlarımı güzelce soydum, yıkadım. Şimdi doğrayacağım. Her evde mutlaka kuru soğan vardır arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Kahvaltıda da kullanabilirsiniz. Ama ben akşam yemeği olarak kullanacağım. Evet arkadaşlar, malzemelerimi doğradım. Şöyle soğanlarımı uzun uzun doğradım. İsterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz ama uzun uzun daha güzel duruyor. Malzemeleri sayarken bir diş sarımsağı söylemeyi unutmuşum. O yüzden onu doğramadım. Buraya koymuştum unutmayayım diye. Şimdi onu da içerisine doğrayacağım. Biberlerimi doğradım. Birazcık da sucuk kullanacağım arkadaşlar. Yemeğe birazcık lezzet vermesi amacıyla sucuk kullanacağım arkadaşlar. Benim evde vardı. O yüzden lezzet vermesi amacıyla kullandım. Yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Şimdi hemen tavama öncelikle sıvı yağımı alacağım. Sonra üzerlerine sucuğunu ilave edeceğim. Tavamın içerisine göz kararı sıvı yağını koydum. İlk önce sucukları ilave edeceğim arkadaşlar. Hem sucuğun yağısı çıksın hem güzelce rengi çıksın diye. Şöyle bir yağda kavuracağım sucukları. Sucukları biraz kavurdum. Şöyle rengi çıktı. Şimdi soğanlarımı ilave edeceğim arkadaşlar. Soğanlarımı koydum arkadaşlar. Güzelce de bir karıştırdım. Şimdi ağzını kapatacağım. Birazcık soğanlarım yağla ve sucukla beraber birazcık pişsin. Sonra da üzerine biberini ve salçasını ilave edeceğim. Baharatlarını, tuzunu ilave edip birazcık sıcak su koyup pişirmeye bırakacağım. Şöyle hafiften kavruldu arkadaşlar. Birazcık da suyunu saldı. Şimdi üzerine biberlerini ilave edeceğim. Dediğim gibi biber ister ekleyebilirsiniz, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben sadece renk vermesi amacıyla ekledim. Biraz da böyle kavrulsun. Sonra salçasını ekleyeceğim. Üzerine bir yemek kaşığı salça ekledim arkadaşlar. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı pul biber.
Yarım çay kaşığı toz kırmızı biber. Şöyle yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Şöyle salçasını güzelce kavuracağım. Salçayı kavurmadan kesinlikle su eklemiyoruz. Bir yemek kaşığı da tuz atıyorum. Tuzunu tekrardan tadına bakıp ilave edebilirim. Yanına da şöyle arkadaşlar yoğurtlu şehriye çorbası pişirdim. O da burada pişiyor. Hatta pişmiş, artık kapatabilirim. Yoğurtlu şehriye çorbasını hiç denediniz mi bilmiyorum ama mutlaka bunu da deneyin. Çok lezzetli bir çorba. Bir gün bunun da tarifini vermek isterim. Yemeği birazcık fazla yaptım. Bunun kalanını arkadaşlar sabah değerlendiriyorum. Üzerine 2 tane yumurta kırıyoruz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Öyle de deneyebilirsiniz. O yüzden biraz fazla yaptım. Kahvaltıda da kullanayım diye. Salçasını da kavurdum. Şimdi üzerine kaynatmış olduğum suyu ilave edeceğim arkadaşlar. Biraz da onunla pişirip sonra altını kapatacağım. Yemeğe hazır. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, yemeğim pişti arkadaşlar. Bir 15 dakika kadar falan pişirdim. Şimdi de altını kapattım. Şöyle güzel görünüyor. Şu şekilde. Mutlaka yapmanızı tavsiye edeceğim bir yemek aslında. Biraz da kurtarıcı bir yemek. Hani ne yapsam diye düşündüğünüz anda hemen kolayca hızlıca hazırlayabileceğiniz bir yemek. Tekrardan dediğim gibi sabah kahvaltısında da değerlendirebilirsiniz. Hemen üzerine 2 yumurta kırıp çayla beraber çok lezzetli, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.